Merhabalar arkadaşlar. Önceki derslerimizde arkadaşlar 3 farklı merdiveni STA4CAD'de nasıl çizebileceğimizden bahsetmiştik. 3 farklı uygulamamız vardı arkadaşlar. Bu dersimizde ise arkadaşlar çizmiş olduğumuz bir merdiven üzerinden merdiven genel bilgilerine bakacağız. Öncelikle arkadaşlar sahanlık için bir merdiven bilgisine bakalım. Sahanlığın üzerine geldim. D101 bilgisi yazıyor. Tıkladım ve sahanlık bilgilerim çıktı arkadaşlar. Burada arkadaşlar sahanlık kalınlığı mesela 15 santim. Bunlar arkadaşlar kendisi otomatikman yapıyor zaten. Çünkü merdivenlerimizde kalınlığı 15 santim alıyor. Burada sabit yükü hesaplıyor ve tabii ki arkadaşlar merdivenlerimizde hareketli yükü 0.350 ton bölü metrekare alıyoruz. STA4CAD bunu da otomatikman giriyor. Yüklerimizi girdikten sonra akslarımızı zaten kendimiz elimizle çizmiştik arkadaşlar. Plak yön opsiyonu kısmı var. Burada herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Yani iki yönlü çalıştığını düşünüyoruz arkadaşlar. B0, BT gibi dişlerimiz zaten yok. Yani döşeme zaten normal bir döşeme, plak döşeme çiziyoruz burada. Dişli bir döşeme çizmiyoruz. Eğim var mı? Eğim yok arkadaşlar. Çünkü sahanın başlangıç ve bitiş noktasında kot aynıdır. Yani her yerinde kot aynıdır. Üst kotta, alt kotta zaten burası bizim arkadaşlar. En üst kotumuz olduğu için şu çıkmak istediğimiz kot olduğu için 0. Hani biz şey demiştik ya. Şurası bizim çıkmaya başladığımız kot, yani eksi 3 kotu. 150 santim merdiven yüksekliğiyle eksi 1,5 kotuna geldik. 150 santim daha çıkıp arkadaşlar 0 kotuna gelmiştik. Böyle düşünelim. Yani burada alt kotumuzda, üst kotumuzda arkadaşlar 0, yani varmak istediğimiz kot. Şimdi merdiven üzerinden bakalım bunu arkadaşlar. Şimdi yanda hemen imleci görebiliyorsunuz. Gezdiğim yüzeyin imlecini görebiliyorsunuz. Çıktığımız sahanlık burası. Sonrasında şurada arkadaşlar bir merdivenim var. Yani eksi 1,5'tan 0 kotuna çıktığım merdiven. Bunun bilgisine girdim. Yine arkadaşlar kalınlığım, G yüküm, Q yüküm belli. Zaten akslarımızda çizmiştik. Burada plak yön opsiyonu 2 yazıyor. Şimdi bu ne demek? Bunun yanına gelip tıkladığım zaman Y yönünde çalıştığını görüyoruz. Burada plak yön opsiyonu kısmında 2 yazıyor. Yani Y yönünde çalışıyor. Bu birincisi. İkinci farklılıksa arkadaşlar burada bir düşey eğim yönü var gördüğünüz gibi. Buna tıkladığım zaman bana diyor ki 1, yani üst kenar aşağıda. Burada arkadaşlar üst kenardan kasıt şöyle düşünürsek. Şurası bizim merdivenimiz ya, iki boyutta düşünelim. Bizim üst kenarımız neresi? Burası. Üst kenarımız burası. Alt kenarımız burası. Burada 1, yani ne diyor? Üst kenar aşağıda. Üst kenara geldim. Oradan arkadaşlar yandan kontrol edin mesela. Gördüğünüz gibi üst kenarımız aşağıda. Şurası bizim üst kenarımız. Şurası iki boyuta göre bizim üst kenarımız ve gördüğünüz gibi üst kenarımız aşağısında. Ve üst kotumuz, yani çıktığımız kot 0. Alt kotumuz ise eksi 1,5. Zaten bu sahanlıkta bizim eksi 1,5 kotundaki sahanlığımızdı. Benzer şekilde karşı basamaklara da bakarsak Girdiğim zaman arkadaşlar yine şu değerlerin eşit olduğunu, plak yön opsiyonunun yine Y yönünde olduğunu, bu sefer düşey eğim yönünün 2 olduğunu, yani alt kenarım burası, alt kenarımın aşağıda olduğunu görüyorum. İkinci merdiven kolum arkadaşlar. İkinci merdiven koluma geldiğim zaman şurası benim üst kenarım, şurası benim alt kenarım ve iki boyuta göre alt kenarım aşağıda gördüğünüz gibi. Üçüncü boyutta zaten bunu görebiliyorum. Alt kenarım aşağıda arkadaşlar. Bu benim düşey eğim yönüm. Benzer şekilde kot olarak da arkadaşlar şurası bizim üst kotumuz eksi 1,5 kotu. Şurası ise alt kotumuz eksi 3 kotu. Yani eksi 3 kotundan başlayıp eksi 1,5 kotuna getirdim demek. Sonrasında eksi 1,5 kotunda sağımlığım var. Sonra eksi 1,5'tan 150 santim merdivenimle çıkıp 0 kotuna ulaştım ve merdivenimi çizmiş oldum. Bunlar da bizim arkadaşlar merdiven ayarlarımız. Yani merdivenle ilgili kodlarda herhangi bir sıkıntı yaşadıysanız bunları düzenleyebilirsiniz. Yine benzer şekilde yüklerinizi de daha doğru bir şekilde atayıp düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. STA4CAD merdiven çizdikten sonra da bunlara izin veriyor. Bu dersle birlikte merdiven kısmını artık bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Sonraki dersimizde farklı bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.